Herkese iyi günler diliyorum. Geçen hafta askeri öğrencilerin gözaltına alınması, daha sonra da üniversite öğrencilerinin gözaltına alınması üzerine bir tweet yazmıştım ve tweette de bu gözaltıların bir fişleme olduğunu ama aynı zamanda soykırım suçunun da delilini oluşturduğunu belirtmiştim. Şimdi bu videoyu bu anlattığım, bahsettiğim şeyin ne anlama geldiğini daha detaylı açıklamak maksadıyla çekiyorum. Tabii teknik konulara, ceza hukuku anlamındaki teknik konulara fazla girmeyeceğim. Herkesin anlayabileceği şekilde bu konuyu izah etmeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle fişlemeden başlayalım. Fişleme ne demektir? Türkiye'de nasıl yapıldı bu işler? Fişleme derken önce akla tabii MİT gelmektedir. MİT'in yapmış olduğu faaliyetlere fişleme denmemektedir. Kendi kanuna da baktığımız zaman böyle bir tabir bulunmamaktadır. Ancak genel ismi bu şekildedir. MİT'in ve MİT bağlamında istihbarat teşkilatlarının yapmış olduğu kayıtlar, değerlendirmeler normalde bildiğimiz anlamda fişleme şeklindedir. Ancak bu fişlemelerin hukuk alanında herhangi bir değeri, hükmü olmamaktadır. Hatta mahkemelere bu kurumlar bilgi belge gönderdiklerinde ya da herhangi bir kuruma bilgi belge gönderdiğinde altına şu ibareleri yazmaktadırlar. Bunlar hukuki anlamda delil olarak kullanılamaz diye. Bizim konumuz da zaten bunlar değil. Bunun yanında bir de acemice ancak kendi alanları dışında, konuları dışında herhangi bir görevi olmadığı halde kişilerin yapmış olduğu fişlemelerden bahsedeceğim. Tabii kendim bildiğim en yakınımda olanlarla ilgili olarak bu konuyu anlatacağım. Siz de buradan hareketle diğer kurumlarda bu işler nasıl yapılmıştır onunla ilgili de bir sonuç çıkarabilirsiniz. Görev yaptığım Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde 2. dairede Metin Ulukanlıgil Albay ve KenanKenan Albay diye iki albay, birbirlerinin de kankası olan albaylar görev yapıyorlardı. Ancak bunlar daha çok günlük mesailerini dışarıda geçiriyorlardı. Hatta 15 Temmuz öncesinde şunu duymaya başlamıştık. Askeri hakimlerin atanmalarını bile bunlar yapıyorlardı. 15 Temmuz sonrasında ise bunlar mahkemelerde ifade vermeye başladılar ve mahkeme tutanaklarına da geçti bu beyanları. Kendileri doğrudan anlatıyorlar. 15 Temmuz öncesinde askeri mahkemelerle ilgili olarak, askeri hakimlerle ilgili olarak kimin hangi düşüncede olduğu noktasında tespitler yapmışlar. Hatta askeri hakimlerin atanması noktasında atama projesini dahi bunlar kendileri yapmışlar. Bunu nereden biliyoruz? Bunlardan Metin Ulukanlıgil Albay bir Erzincan'da görev yapan bir hakim albayı arayarak aynen ona şunu soruyor. Ya diyor, seni biz Milli Savunma Bakanlığı Askeri Adalet İşleri Başkanlığı'na almayı planlıyoruz. Ama senin Alevi olduğunu söylüyorlar. Sen Alevi misin diye soruyor. Çünkü Alevi ise bu kişiyi atamayacaklar. Bununla ilgili de hatta bir ifade tutanağı var. O tutanağı aradım ama bir türlü bulamadım. Ancak hapishanedeyken kendi davamla ilgili araştırmalar yaparken böyle bir ifade tutanağı okumuştum. Bunu bulamadım. Hatta bu videoyu dinledikten sonra bu tutanağa sahip olan herhangi bir arkadaş varsa onu bana da gönderirse buna da ayrıca memnun olurum. Şimdi bunlar bu şekilde fişlemeler yapıyorlar. Bunlar daha sonra ne oldu? Onun detayına girmeyeceğim. Tam da konumuzu ilgilendirmediği için. Ancak bunlar bu fişlemeleri yapmak suretiyle ne elde ettiler? Akla böyle bir soru gelebilir. Kenan Kenan'dan başlayalım. KenanKenan Albay bu fişlemeleri yaptıktan sonra bu süreçte eşi kamu avukatı iken, düz bir kamu avukatı iken, hatta hakim olmak üzere KPSS imtihanına da girip bu imtihanı dahi kazanamazken kısa sürede daire başkanlığına getirildi. Hatta kendisi daha görevdeyken de Danıştay üyesi yapıldı. Tabi bitmedi nemalanma. KenanKenan Albay da emekli olduktan sonra, AİM'in kapatılması üzerine hemen emekli olduktan sonra Türkiye Futbol Federasyonu'na avukat olarak girdi ve orada işe başladığını duyduk. Ancak basit bir iş de değil. Hatta 60 bin 70 bin TL maaşlı bir iş olduğu söyleniyordu. Dolayısıyla kendisi de bunun karşılığını almış oldu. Öbür kişiye bakalım. Metin Ulukanlıgil albay ne yaptı? Metin Ulukanlıgil albayın bir özelliği daha var. 15 Temmuz 16 Temmuz'a bağlayan gece Ankara Adliyesi'nde bulunuyor ve sulh ceza hakimlerine hangi subayların tutuklanacağı noktasında listeler veriyor. Yani fişlemeyi o kadar ileri aşamaya götürüyor ki o gün, o gece dahi bir boş durmayarak faaliyetlerine devam ediyor. Peki bu ne oldu daha sonra? AİM'in Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nin kapatılması sonrasında idari yargıya geçti. İdari yargıda ise kısa sürede Bölge İdare Mahkemesi Başkanı olarak atandı. Hatta şu anda da vermiş olduğu kararlarla ilgili olarak da birçok spekülasyon var. Onlarla ilgili olarak da kısa bir tweet serisi yazmayı düşünüyorum. Dolayısıyla bu fişlemeleri yapanlar da böyle ödüllendirilmiş oldular. Tabii bu benim bizzat şahit olduğum, gördüğüm olaylara ilişkin fişlemeler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hemen hemen her birimde bu şekilde insanlar tespit edilmek suretiyle bunlara fişlemeler yaptırıldı ve bunlara ödül mahiyetinde de makamlar verildi. Şunu da duyardık hatta, KenanKenan Albay 15 Temmuz öncesinde saraya arka kapıdan girerek içeride bazı kişilerle gruplar oluşturup oralarda görüşmeler yaptığı ve bu yapmış oldukları fişlemeleri buralarda aktif hale getirdiği bilinen bir durum. Kendisi de 15 Temmuz sonrasındaki ortamı vermiş olduğu rahatlık nedeniyle ifade verdiği mahkemelerde tanık olarak göre ifade verdiği yerlerde bunlardan bir nebze bahsetmiş. Fişlemeler ise detaylı anlatmış yaptıklarına ilişkin olarak. Şimdi fişlemelerle ilgili olarak TSK'da nasıl yapıldı bunları belirttikten sonra askeri öğrencilerin durumuna gelerek bu nasıl bir fişlemedir? Askeri öğrencinin gözaltına alınması, tutuklanması nasıl fişleme olabilir? Bu konuyla ilgili olarak bilgi vereyim. <clears throat> Şimdi asker öğrenciler ismi üzerinde asker öğrenci, üniversite öğrencileri ismi üzerinde üniversite öğrencisi, bunlar 2016 tarihi itibariyle 15-16 bilemedim 17 yaşında olan çocuklar. Dolayısıyla ceza ehliyeti noktasında bile kısıtlılık durumları var. Ancak bu çocukların bir özelliği daha var. Türkiye'de kendi bulundukları eşit seviyedeki çocuklardan üst seviyede çocuklar. Bunu nasıl gösterdiler? 15 Temmuz sonrasında okullar kapatılınca bunlar dışarıya atıldı. Ancak bunların büyük çoğunluğu üst seviyede üniversitelere gittiler. Bir kısmı hukuk fakültesini kazandı, bir kısmı tıbba girdi, bir kısmı yurt dışına gitti. Oralarda çok iyi üniversitelere girdiler. Türkiye'de kalanların durumu ortada. Hapishanede bulunanlar dahi o kısıtlı şartlar altında girdikleri üniversitelerde iyi bölümleri kazandılar. Şimdi bunlarla ilgili olarak herhangi bir şey yapılmadığı zaman bu çocukların ileride devletin üst seviye kademelerine gelmesi, Türkiye'de ummadık şekilde bir başarı elde etme ihtimalleri her zaman var. İşte bu çocukların ileride böyle bir başarıyı yakalama ihtimallerine binaen bunları fişlemek, yani bunların önünü kesmek maksadıyla gözaltına alarak tutuklamak suretiyle bunları fişlemiş oluyorlar. Bak bunlar bu suçlardan tutuklandı. Dolayısıyla ileride bunlar herhangi bir makama getirin demek maksadıyla bu işi yapmış oldular. O yüzden bunların gözaltına alınmalarına ve tutuklanmalarına bir fişleme dedim. Ancak bir şey daha belirttim. Bu fişlemeler aynı zamanda soykırım suçunun da delilini oluşturuyor. Bunu neye dayanarak söyledim? Yaklaşık 25 senelik mesleki tecrübeme, ceza hukuku alanında doktora yaptım, kamu hukuku alanında doktoram var. Bu konularla ilgili makaleler yazdım. Aynı zamanda hem askeri hakim hem de askeri savcı olarak pratik noktada da görevler yaptım. Bu tecrübem noktasında şunu söylüyorum. Bu hakim savcıların askeri öğrencilerle ve üniversite öğrencilerle ilgili olarak vermiş oldukları gözaltı kararları, sonra da tutuklama kararları aynı zamanda soykırım suçunun delilidir.
Niye bunu söylüyorum? Şimdi okuyalım. <clears throat> Soykırım suçu Türk Ceza Kanunu'nda detaylı olarak düzenlendi. Niye bunu düzenlendi? Çünkü uluslararası alanda yapılmış bu konuyla ilgili anlaşmalara Türkiye imza attı. Türkiye uluslararası alanda da soykırım suçunu tanımış oldu. Daha sonra da Türk Ceza Kanunu yeniden yapılırken Türk Ceza Kanunu'na bu uluslararası alanda imza atmış olduğumuz sözleşmelerde yer alan hükümleri Türk Ceza Kanunu'na aynen dahil ettiler. Şimdi soykırım suçunun anlaşılır şekilde Türk Ceza Kanunu'nda yer alan ilgili bölümünden bir kesit okuyorum. Bir plan icrası suretiyle milli, etnik, ırkı veya dini bir grubun tamamen veya kısmen yok edilmesi maksadıyla bu grupların üyelerine karşı aşağıdaki fiillerden birinin işlenmesi soykırım suçunu oluşturur. Soykırım derken illa bir kişinin öldürülmesi, bir grubun öldürülmesi demiyor kanun. Bir grubun, dini bir grubun da dahil olmak üzere bir grubun üyelerine yapılacak faaliyetlerden belirlemiş kanun. Bunlardan herhangi birini yaparsanız soykırım suçunu işlemiş olursunuz diyor kanun. O maddeleri tek tek okumuyorum. Yalnız konuyla ilgili olan iki tane maddeyi okuyorum. Birincisi, kişilerin bedensel veya ruhsal bütünlüklerine ağır zarar verme. Şimdi kişilerin bedensel ve ruhsal bütünlüklerine ağır zarar verme var mı? Net olarak bizzat yaşadım ve gördüm. Cezaevlerinde 6 kişilik koğuşlarda 20 kişi tuttular. 12 kişilik koğuşlarda 25 ile 35 kişi arası değişecek şekilde insanları tuttular. Ben de o koğuşlarda kaldım. 2 sene yakın bu kalabalık içerisinde kaldım. Dolayısıyla bu koğuşlardaki yaşam şartları normal bir insanın yaşayacağı şartlarda kesinlikle değildi. Bir kere bu koğuşlardaki, cezaevlerindeki bu şartları bilerek kötü tutmak suretiyle bu kanunun maddesinin bu hükmünü ihlal ettiler. Buraya dahil oldular. Bunun detayını açabilirsiniz. Aynı zamanda cezaevlerinde kötü muameleler, işkenceler ve işkenceler sonrasındaki ölümler, daha sonra intiharlar da bunun içerisine giriyor. Diğer maddeyi okuyorum. Grubun tamamen veya kısmen yok edilmesi sonucunu doğuracak koşullarda yaşanmaya zorlanması. Bu ne anlama geliyor? Bununla ilgili olarak da herkes söylüyor bunu. Herkesin de karşısına çıkıyor. KHK Damgasını vurmak bir suretiyle bir kişinin işte bankada hesap açması engelleniyor. Bir kişinin herhangi bir yerde göreve girmesi, bir yerde çalışması engelleniyor ve bunu da sistematik bir şekilde, yaygın bir şekilde yapıyorlar. Son zamanlarda neyi görmeye başladık? Bu şekilde faaliyetler sonrasında birçok insan intihar etmeye başladı. Bu maddeyi aynen yerine getiriyorlar mı? Evet, yerine getiriyorlar. Şimdi sonraki noktaya bakalım. Askeri öğrencilerin ve üniversitedeki öğrencilerin tutuklanması ise hukukla uzaktan yakından alakası olan bir durumdur. Niye? Demin bahsettim. Bunlar 2016 tarihi itibariyle zaten askeri öğrenci durumundalar. Üniversitedeki öğrenciler ise çocuk durumdalar. 13, 14, 15 yaşlarındaki kişiler bunlar. Bunlar nasıl bir suç işleyebilir 2016 yılından sonra? Zaten ByLock diye bir şey kalmadı. Bankasayı kapattınız. Cemaat okulu diye bir şey yok. Bunlar nasıl suç işlemiş olabilirler? Dolayısıyla bunların işleyebileceği suçu bulmak da mümkün değil. Bu minvalde bu çocuklara yapılan bu faaliyet ise tam anlamıyla bir grubun önünü kesmek, yaşanmasını engellemek maksadıyla bir faaliyet. O yüzden dedim ki askeri öğrencilerin ve üniversite öğrencilerin gözaltına alınması ve bunların tutuklanması tam anlamıyla soykırım suçunun delilini oluşturuyor. Son nokta diyebiliriz bu çocuklara yapılan muameleye, tutuklanmalarına. Peki soykırım suçu dedik. Bu suçun cezası ne? Bu suçun cezasını kanun ağırlaştırılmış müebbet olarak öngörüyor. Diğer bir nokta, bu suçlarda zaman aşımı yok. Peki bu kadar konuştuktan sonra soracaksınız, bu suçun failleri kimler? Evet, suçun failini de söyleyeyim, faillerini. Birincisi, suçun failleri olarak azmettirenler AKP'nin üst yönetimidir. Dolayısıyla ileride bu olaylardan dolayı AKP'nin üst yönetimi soykırım suçunun azmettireni olarak yargılanacaklardır. Peki bu suçun asli failleri kimlerdir? Bu suçun asli failleri de bugün bu soruşturmaları yapan, daha sonra tutuklama kararları veren, daha sonra da mahkumiyet kararı veren hakimlerdir. Biraz ağır oldu ama evet, olayın sonuç noktası bu. Şu anda bu soruşturmaları yapan savcılar, bu tutuklama kararlarını veren hakimler HitlerinHakimleri gibi ileride ağır ceza mahkemelerinde yargılanacaklar ve yargılanırken de Hitler'in hakimlerinin yaptığı gibi kendi yüzlerini kapamaya çalışacaklar.
Bu çok uzak bir ihtimal mi? Ben hiç de uzak bir ihtimal görmüyorum. Türkiye şartlarını herkes biliyor. Türkiye'de olmaz olmaz. Ben 14 Temmuz itibariyle dosyalarıma bakıyordum. 15 Temmuz günü dahi Cuma günü mesaideyken dosyalarıma baktım, gittim. Ama 4 gün sonra gözaltına aldım. Hiç ummadığım bir şekilde 3,5 sene hapis yattım. Sonra ise buralara kadar geldim. Dolayısıyla bu bahsettiğim şey bir yorum değildir. Soykırım suçu unsurları itibariyle oluşmuştur. Suçun azmettirenleri AKP'nin üst yönetimidir. Suçun aslı failleri de hakim ve savcılardır. İleride bu hakim savcıların duruşma salonlarında yargılandıklarını eğer ölmezsek hep beraber göreceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.